Reza Zarrab, Hadise derken, Ebru Gündeş derken biliyorsunuz eski aşkı Günel'le bir paylaşım yaptı. Gün batımını paylaşırken altına da fon olarak Günel'in Adı Yok şarkısını koydu arkadaşlar. Biliyorsunuz Günel'le olan ilişkisi Ebru Gündeş'ten önceydi ve Günel gelinlik provasındayken Günel'i terk edip Ebru Gündeş'le beraber olmaya başladı. Biz şimdi kızıyoruz ya Hadise'ye, vay işte Ebru Gündeş'i arkadaşıydı, birlikte oldu falandır fişmandır diye. Biliyorsunuz Ebru Gündeş de çok masum değil. Evlilik hazırlığındaki bir kızın elinden aldıydı Reza'yı. Aman Reza da ne adammış, öyle çok yakışıklı da değil de şu para nelere kadir. <laughs> Evet, Günel tekrar bu jestine karşılık verir mi? Araya bu kadar isim girdikten sonra tekrar eski ilk göz ağrısı aşkına döner mi? Bence dönmez diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Aşk o kadar